Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benimle bir ders çalışma videosu çekeceğim ve en son aldığım kitapları sizlere tanıtacağım. Öncelikle benim hocam yayınlarının bu TYT AYT öğrenci dersi takip defterini aldım. Ücretsizdi. Parayla satılmaz. Burada da yazıyor zaten. Çok beğendim. Hem ücretsiz olması öğrenciler açısından da çok güzel bir şey. Hem de içinde sadece böyle ajanda gibi yapmamışlar da içinde böyle TYT nedir, AYT nedir ya da seçtiğiniz bölümde neler yapabilirsiniz onlar da var. Eşit ağırlık, sözel, sayısal, dil. Hani onlarla ilgili de bilgiler veriyor. Yani çok beğendim o yüzden. Mesela sözel seçenlerin tercih yapabileceği bölümler burada yazıyor. Yani sayısal seçenler için de aynı şey geçerli. Bayağı gördüğünüz gibi her şeyi yazmışlar. Çok beğendim o yüzden. Mesela ben yabancı dil seçtim. Ve burada TYT konu dağılımı falan da gösteriyor. Konuları şu şekilde. Yani mesela yabancı dil puanı ile alan bölümleri bile buraya yazmışlar. Yani çok bilgilendirici aslında. O yüzden de çok beğendim. Sadece ajanda olarak yapmamaları da hoşuma gitti bu yüzden. Bayağı güzel bir kitap. Ondan sonra bu şekilde hafta hafta gidiyor. Mesela bu 5. hafta. 1. haftadan itibaren başlıyor. Bu 5. hafta. Pazartesiden pazara kadar. Mesela ay sonu grafiği de var şu şekilde. Yani ben çok beğendim. Kullanırım mesela ben. Şu an 10. sınıftayım. 11'e geçtiğimden itibaren kullanmaya başlarım. Yani ücretsiz olması da çok iyi dediğim gibi. İsterseniz alabilirsiniz. Ben kitap seçten aldım. Bu şekilde. Daha sonra bu marka yayınlarını çok gördüm kitap seçte gezinirken. Ve fiyatı inanılmaz derecede uygundu yani diğer kitaplara göre. Yani isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben şu şekilde yapacağım. Bu 2021 TYT yeni nesil sorularıyla konu özeti soru bankası paragrafı. Yani ne kadar fazla soru çözerseniz o kadar iyi bence. Hem üniversite sınavında hem de normal okul sınavlarında, denemelerinde geçerli bu. Yani o yüzden illa çok pahalı şeyler almak zorunda değilsiniz. Hani pahalı da alırsınız. Yanında da daha fazla soru çözmek için bu şekilde uygun fiyatlı kitaplar da alırsanız yani daha iyi olur bence. Daha fazla soru çözmüş olursunuz. Ben daha çözmedim ama gerçekten bayağı güzel. Bu videoda da çözmeye başlayacağım bir iki test. Yani bayağı güzel bence. Burada fiyatlarına bakalım. Mesela bu 9.90'mış. Yani bir paragrafa göre bayağı iyi.
Bunu beğendim. Hem böyle dışı da siyah olması benim dikkatimi çekti ilk başta. Çok güzel duruyor çünkü siyahlı. Hem konu özeti de var içinde, o yüzden de beğendim. Daha sonra bunun dil bilgisini aldım. Bu şekilde. Yine aynı. Ve 2021 olması benim hoşuma gitti açıkçası. Eski olanları tercih etmeyin. Yani illaki internetten alıyorsanız mesela ürün özelliklerine falan bakın yani unutmayın. Çok önemli çünkü. Her sene değişebiliyor. Dil bilgisi de bu şekilde. Bu da mesela hani çok kalın değiller. Mesela paragraf da çok kalın değil. 87 sayfa. Dil bilgisi de çok kalın değil. 128 sayfa. İnce kitaplar ama mesela bu da 4.90'mış. Yani fiyatına göre bence çok iyi. Ne kadar soru çözerseniz o kadar iyi. Daha sonra yine paragrafın bu onlu denemesini aldım. Marka Yayınları. Bunun da dışı çok hoşuma gitti. <laughs> Rengi çok güzel geldi. Bu da bayağı ince. Ama hem fiyatına göre çok iyi hem de 10 tane deneme var. Elinizde fazladan bulunsun. Bu da kaç paraymış? Mesela bu da 4.90. Dediğim gibi fiyatları da bütçeye göre çok uygun bence. Daha sonra yine marka yayınları. Çok hoşuma gitti çünkü. Bu da marka yayınları fen bilimleri 3x20 deneme. Fen bilimleri, yani bunların hepsi ayrı ayrı. Bunun hepsini aldım. Matematik, Türkçe, fen bilimleri hepsini aldım. 3 tane deneme var içinde. Her biri 20 soruluk. Şu şekilde. Cevap anahtarı burada. Bu da bayağı güzel. Daha sonra aynısının Türkçesi. 3 tane deneme var. 40'ar sorudan oluşuyor. Bu da bayağı güzel. Bu da matematiği. 3 tane deneme var. Bunda da 40'ar soru var. Bu da çok güzel. Bunların fiyatları bakalım hemen. Bunların matematik olanı 2.90'mış. Bence gayet iyi. 3 tane deneme. 40'ar soru çok iyi. Daha sonra Türkçe 2.90. Bu da gayet bence çok iyi. Almak isterseniz aşağıya bırakıyorum. Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Çok güzeller. Daha sonra fen bilimleri de 2.40'mış. Bunda da herhalde 3 deneme ve 20'şer soru olduğu için biraz daha uygun herhalde. Bu da çok güzel. Yani elinizin altında bulunsun fazladan deneme. Bu da Tonguç Kampüs TYT. Burada sadece 1 TL yazıyor ama ücretsiz ben alırken. Bu da hepsinin birleşmesiyle çok güzel bir şey ortaya çıkmış ve evde TYT, Türkiye geneli TYT denemesi yapabiliyorsunuz. Yani bu kalın bu arada hani. Elinize aldığınız zaman göreceksiniz. Bayağı kalın.
Bu da böyle deneme. Yani deneme dediğim üniversite sınavında gibi hissediyorsunuz kendinizi. Kare kodlu bu da. Şu şekilde. Kare kod. Türkçe testi. Bakalım. Ben de hiç bakmadım. İlk defa bakıyorum. TYT Türkçe. Kaç soruymuş TYT Türkçe? TYT Türkçe 40 soru var burada. Daha sonra sosyal bilimlere geçiyor. Sosyal bilimler ne kadar? Sosyal bilimler burada. Sosyal bilimlerde 25 soru var. Daha sonra matematik. Benim matematiğim iyi değil hiç. <laughs> Matematik. Matematik. Matematikte 40 soru. Fen bilimleri geliyor ondan sonra. Fen bilimleri de 20 soru. Bu şekilde ben daha çözmedim. Yani bunları şimdi çözmeyi düşünmüyorum açıkçası. Elimin altında bulunsun diye aldım. Şu an 10. sınıfım. 11. sınıfta çözmeye başlayacağım. Ama hani hem uygun fiyatlıydılar. O yüzden yani güzel <laughs> geldiler gözüme. O yüzden de elimin altında bulunsun diye almak istedim. Evet. Açıklamalar kısmından bunlara ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, paragraftan başlıyorum bugün. Burada içindekiler kısmı var gördüğünüz gibi bu şekilde. 87 sayfa. Burada paragraf sorularına nasıl başlanır? İlk başta bunları gösteriyor. Daha sonra paragraf yazıyor. Bu şekilde. Öncelikle bize ön bilgi veriyor. Yani paragraf soruları nasıl çözülür falan filan diye. Bu şekilde giriş cümlesi, gelişme bölümü, sonuç cümlesi falan. Bunların da ne demek olduğunu falan gösteriyor. Güzel bir kitap. Beğendim. Baya baya konu özeti veriyor bu arada. Paragrafta anlam geliyor. Bu şekilde. İlk sayfalarda böyle örnek sorular falan var. Cevaplarıyla birlikte. Geri kalanları konu özeti. Bu şekilde bayağı konu özetli sorular var. 65'ten itibaren de bu şekilde testler başlıyor. Sadece test. Evet, şimdi ben buradan itibaren başlıyorum. O zaman sizlere de iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve benden çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu kitapları da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Linklerini bırakacağım sizler için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.